Dünyanın en tuhaf gerçek olaylarından biri A B D'de New Mexico çölünde wow sinyali. Astronom Jerry Ehman radyo teleskobunda yetmiş iki saniyelik garip bir frekans yakaladı. Öyle güçlü ki wow yazıp not aldı. Hala açıklanamadı. Uzaylı mı, doğal mı bilinmiyor. Mesela Metosırdım bin üç yüz yirmi üçte Kahire'de yaşanan kara ölüm salgını öncesi tuhaf bir olay. Gökyüzünde dev bir alev topu görüldü. Deprem gibi sarsıntılar oldu. Sonra binlerce insan aniden öldü. Tarihçiler bunu felaket habercisi diye yazmış. De Antik Mısır'da Ipuwer Papirüsü'nde anlatılan kıtlık ve kaos. Bazıları bunu İncil'deki Musa kıssasına bağlıyor ama bilimsel değil. Ipuwer Papirüsü. Bu Kahire Müzesi'nde duran eski bir belge. Kağıda yazılmış değil, aslında papirüs birası. Nehirler kan gibi aktı diyor. Yıldızlar gündüz göründü. Krallıkta isyan çıktı. Kimileri bunu Musa'nın on bela kısmıyla eşleştiriyor. Ama arkeologlar daha çok volkan patlaması veya iklim değişikliği diyor. Nil taşkınları bozulmuş, açlık yayılmış. Kesin tarih belirsiz çünkü Mısır takvimi karışık. Sonra bin üç yüz yirmi üç Kahire felaketi. Ortaçağ tarihçisi İbn Haldun anlatmış. Gökyüzünde dev ateş topu, gök gürültüsüyle deprem, sonra on binlerce insan bir gecede öldü. Sebep muhtemelen deprem artçıları ve salgın başlangıcıydı. Kara ölümün habercisi ama o ateş topu kuyruklu yıldız mı meteor mu hala gizem. Ipuwer Papirüsü, muhtemelen ikinci Ramses öncesi dönem. Nil Nehri'nin taşkınları tersine dönmüş, su çekilmiş, toprak çoraklaşmış. Belgede nehirler kan gibi aktı, yıldızlar gündüz parladı, fakirler krallara komuta etti diyor. Kıyametvari bir tablo. Arkeologlar volkanik kül yağmuru veya küresel soğuma diyor. Çünkü Akdeniz'de Thera volkanı patlamış olabilir, hava iklimi bozmuş. Bazı dinciler Musa'nın on belası diye yorumluyor ama kanıt yok. Daha çok doğal felaket. Orijinali Hollanda Leiden Müzesi'nde kopyalar var. Sonra bin üç yüz yirmi üç Kahire. İbn Haldun'un kayıtlarında Ramazan gecesi gökyüzü alev alev, dev bir ışık topu. Kuyruklu yıldız mı meteor mu? Depremle birlikte sarsıntı, surlar yıkılmış. Ertesi gün on binlerce ceset sokaklarda. Zehirli gaz mı, salgın mı? Kara ölümün yani vebanın ilk dalgası başlamış burada. Fareler, pislik, ticaret yolları suçlu. Ama o ışık hala astronomlar tartışır. Belki Halley benzeri bir kuyruklu yıldız. Leiden Müzesi'ndeki Ipuwer iki numaralı papirüs. Yaklaşık üç metre uzun, yüzü içe sarılı. İçinde yüzlerce satır, altın ve gümüş yağmalandı, tapınaklar terk edildi, çocuklar açlıktan öldü diye şikayet ediyor. Tarihçiler Orta Krallık'ın sonuyla bağdaştırır. Belki bin üç yüz iki bin beş yüz arası Hiksos istilası öncesi. Thera volkanı teorisi en güçlü. Santorini'de patlama, tsunamiler Nil'e vurmuş, kül bulutları güneşe örtmüş. Yıldızlar gündüz göründü o yüzden. Bazı satırlar İncil'deki Exodus'a benziyor. Mesela köleler efendilere karşı ama Mısır hieroglifleri farklı değil, çeviri tartışmalı. Kanıt, arkeolojik kazılar. Giza'da o dönemden az buluntu, kaos yüzünden. Şimdi Kahire bin üç yüz yirmi üç. İbn Haldun'un mukaddimasında detaylı.
yirmi bir Mayıs gecesi. Hava sıcak. Aniden gök kızardı. Ateş topu doğudan battı. Depremle duvarlar çatladı diyor. Ölü sayısı yaklaşık yirmi bin. Cesetler çürümeye bırakılmış. Mezarlık yetmemiş. Veba mı? Evet. Yersinia pestis bakterisiyle ilk temas. Asya'dan tüccarlar getirmiş. O ışık muhtemelen kuyruklu yıldız. Çünkü aynı yıl Çin'de de kaydedilmiş. Belki Swift Tuttle. Deprem şiddeti altı barina üstü. Nil deltası etkilenmiş. Tam adı Leiden Papirüsü. üç dört kat. üç buçuk metre uzunluğunda hasarlı kısımlar var. Yüzü içe, arkası boş. Hieroglif değil, hieratik yazı. Mısır rahiplerinin hızlı el yazısı. İçerik şiir gibi, ağıt. Nil'in suyu zehirlendi, balıklar öldü, ekmek yok oldu, zenginler fakirleşti, krallar kaçtı. Orta Krallık sonu, belki Sobekhotep dönemleri. Thera volkanı kesin bağlantı değil ama Yunan adalarında patlama, kül Mısır'a yağmış, hava soğumuş, Nil taşkınları bozulmuş, arkeolojik izler. Akhenaten öncesi mezarlarda iskeletler açlıktan erimiş, D N A'da hastalık yok ama kemiklerde vitamin eksikliği. İncil bağlantısı Exodus'taki on bela, kanlı Nil, kurbağa istilası, karanlık, benzer ama Mısır metni daha genel kaos. Bazı teorisyenler uzaylı müdahalesi diyor. Saçma tabii, volkan ve iklim en mantıklı. Kahire bin üç yüz yirmi üçe geç. İbn Haldun'un gözlemlediği yirmi bir Mayıs, Ramazan ayı, saat gece yarısı civarı, gökyüzü ateş gibi, kırmızı küre doğudan batıya süzüldü diyor. Deprem on dakika sürdü. Minareler yıkıldı, Nil köprüleri çöktü. Ölümler otuz bin diyor bazı kaynaklar ama İbn yirmi bin. Sokaklar ceset dolu, kokudan şehir boşalmış. Veba mı? Evet, kara ölümün öncüsü. Yersinia pestisi, farelerden sıçrayan, ticaret kervanları İpek yolundan taşımış. O ışık topu, astronomlar hesapladı. bin üç yüz yirmi üçte Hallet değil ama belki D bin üç yüz yirmi üç B bir gibi bir kuyruklu yıldız. Çin kayıtlarında kuyruklu yıldız gökyüzünü yararcasına geçti var. Deprem, fay hatları, Kahire kuzeyde, şiddet altı nokta sekiz, tsunami'ye dönüşmedi ama Nil taşkınını etkilemiş.
Wow.
Sinyaline geçelim. bin dokuz yüz yetmiş yedi Ağustos'unda Ohio Eyalet Üniversitesi'ndeki Big Ear radyo teleskobu yakaladı. Astronom Jerry Ehman veri bandını incelerken yetmiş iki saniyelik bir frekans patlaması gördü. Güçlü, dar bant, hidrojen frekansı bin iki yüz yirmi megahertz, uzaydan gelmiş gibi. Öyle şaşırtıldı ki kağıda wow diye yazdı. Altında altı i iki yüz Y J hatası. O kod sinyalin zirveyi nasıl aştığını gösteriyor. Neden tuhaf? Doğal kaynaklar genelde geniş, bu dar. Akıllı hayat sinyali mi? Araya girip tekrar aranmadı, teleskop emekli olmuş. Teoriler, kometa mı? iki bin on yedide iki yüz altmış altı P Christensen kuyruktaki hidrojenle eşleşti ama zaman uymuyor. Uzaylı mı? Seticiler heyecanlandı ama kanıt yok. Hala gizem, belki bir uydu hatası. Muhtemelen o kuyruklu yıldız. Christensen değil ama benzeri bir şey. Hidrojen salmış. Uzaylı fikri eğlenceli ama bilimde yok. Kanıt demek yok demek. Yine de gece teleskopa bakarken acaba diyesim gelir. bin dokuz yüz sekiz Tunguska olayı. Sibirya'da, Haziran sabahı dev bir patlama. Yüzlerce kilometre kare orman dümdüz.
Tahmini on ila otuz megaton T N T gücü. Hiroşima'nın bin katı. Ama krater yok. Ağaçlar radardan yatmış, mantar bulutu oluşmuş. Şahitler gökyüzünü pembe gördü, yer titredi. Bilim diyor ki elli yüz metre meteor havada patladı. Buzlu asteroid buharlaştı. Ama gizem, radyasyon izi var. Bazıları uzaylı aracı diyor. Hatta Tesla'nın ölüm ışını teorisi. Yok canım, meteor en mantıklı. Londra'da bir olay. Westminster Sarayı'nda yangın çıktı. Ama ilginç kısım, aynı gece gökyüzü kıvılcımlarla doldu. Sanki ateş topları yağdı. Şahitler şeytan çıktı sanıp dua etti. Sonra anlaşıldı. Stajyonik elektrik, kuru havayla statik birikmiş, yıldırım değil ama o dönemde büyü sanmışlar. Üstelik yangın Kral ikinci James'in sarayını yaktı. Milyonlarca pound zarar. Halbuki bugün olsa atmosferik şimşek der geçeriz. Eski insanlar her şeyi büyülü sanıyormuş, değil mi? Aristoteles'in yazdığına göre Yunanistan'da Delphi kahini deprem öncesi yeraltı gazları yüzünden çıldırdı. Gerçek, o bölge fay hattında etilen gazı sızmış olabilir. Rahibe tripodda oturup duman soluyor, sonra deli saçması kehanetler veriyordu. Tapınak hala duruyor ama şimdi turist yeri. Bazıları hala uğursuz diyor. Milattan önce bin dokuz yüz ellide Ipuwer Papirüsü. Milattan önce yüz elli beş civarı Terra volkanı patlamış olabilir. Hepsi o. bin yirmi üçte Kahire'de ışık topu, deprem, veba, Mayıs'ın yirmi biri. bin dokuz yüz yetmiş yedide Wow sinyali, on beş Ağustos gecesi. bin dokuz yüz kırk yedi Roswell olayı. Temmuz'da New Mexico çölüne bir şey düşmüş. Ordu uçan daire dedi. Sonra hava balonuya çevirdi. Basın fotoğrafları, enkaz parçaları, hatta uzaylı cesetleri iddiası. Bugün resmi hikaye, Proje Mogul denen gizli casus balonu, Sovyet nükleer testlerini dinlemek içindi. Ama belgeler yıllar sonra açıldı, hala inanmayan var. Milattan önce bin dokuz yüz ellide Mısır'da. Ipuwer Papirüsü, Nil kırmızıymış gibi olmuş. Kuraklık, isyan, zenginler fakir düşmüş. Terra volkanı patlayınca kül Mısır'a yağmış, hava buz kesmiş, ekinler bitmiş, güneş karardı demişler. Muhtemelen doğal felaket ama İncil'deki on belayla aynı cümleler var, o yüzden komplo kafası kuranlar var. Sonra milattan önce dört yüz yıl başı Delphi, rahibe tripodda oturur, yeraltı gazı, etilen silurdu, sonra kehanet döktürürdü. Şeytan girdi diye düşünmüşler, bugün gaz zehirlenmesi diyoruz. on altı on sekiz Londra, beş Ocak gecesi, saray yanıyor, gökyüzü ateş topları, statik elektrik, kuru hava suçlu ama o zaman büyü sanmışlar. bin yirmi üç Kahire, yirmi bir Mayıs, Ramazan, kırmızı küre gökte süzülüyor, deprem vuruyor, otuz bin ölü, kuyruklu yıldız mı meteor mu? Veba da başlamış, fareler İpek yolundan getirmiş. bin dokuz yüz sekiz Tunguska, otuz Haziran Sibirya, meteor havada patladı, on beş megaton, orman dümdüz, krater yok, buzlu taş buhar olmuş, radyasyon izi var, Tesla'nın ışın silahı diyenler çıkıyor ama saçma. En son bin dokuz yüz yetmiş yedi wow, on beş Ağustos Ohio teleskobu yetmiş iki saniye sinyal aldı. Hidrojen frekansı, uzaylı mı dediler, belki kuyruklu yıldız, belki hata. Hepsi gerçek, hepsi tuhaf.
bin dokuz yüz seksende Hindistan Rajasthan, Jodhpur yakınında askeri üssün üstünde ışıklar dolaşmış. on dakika üçgen şeklinde, sonra yok olmuş. Pilotlar telsizde U F O gördüm diye bağırmış. Ama resmi rapor yanıp sönen meteor diyor. Radyoaktif iz varmış ama ölçülebilir değil. Yine de aynı gece şehirde elektrik kesintisi olmuş. Hastaneye on kişi radyasyon yanığıyla gelmiş. Hükümet hayır dedi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Güney Afrika, Kalahari çölünde bir şey düşmüş. Radar onu otuz saniye takip etmiş, sonra patlamış. Yakındaki çiftliklere koşan polisler sıcak metal parçaları toplamış. İçinde silikon çipleri, alüminyum alaşımları. Güney Afrika, İngiltere, A B D üçlü komisyonu kurmuş. Rapor yabancı kuyar demiş ama bin dokuz yüz doksan dörtte sansürlenmiş. Bazıları gizli füze diyor ama o silikon çipleri bin dokuz yüz yetmiş dokuzda dünyada yokmuş. I B M bile yeni yeni deniyormuş. Gerçekten uzaydan gelmiş olabilir. Ne dersin?